Merhaba, yeniden hoş geldiniz. Bugün 25 Aralık 2021, süratle 2021'i bitirmeye doğru gidiyoruz. Ve sizinle yine bir İstanbul bölümüne karşınızdayım. Bir önceki bölümde İstanbul'a gezmek için veya iş için geldiğinizde bölge bazında, semt bazında, cazibe merkezleri bazında hangi oteller alternatif olabilir, nerede kalmanızı öneririm onları paylaşmıştım. Bu bölümde dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesinin en iyi 10 otelini anlatmaya gayret edeceğim. Tabii bu benim seçimim. 2021 yılında yaptığım İstanbul'un en iyi 10 oteli seçimi. Bu otellerin özelliği şu. Birçoğu evet zaten uluslararası markalar doğal olarak. Çünkü İstanbul'da birçok uluslararası marka birçok en önemli noktayı ele geçirmiş durumda bildiğiniz gibi. Ama en önemli özellikleri gerçekten verdikleri hizmet kalitesi, hizmet standardıyla misafirlerine ayrıcalıklı deneyimler yaşatmış olmaları, yaşatıyor olmaları. Dolayısıyla benim İstanbul'daki en iyi 10 otel seçimimle karşınızdayım efendim. İstanbul en iyi 10 listemizin 10. sırasından başlayalım isterseniz. Anadolu yakasından geliyor. Hem konum olarak hem işletme olarak hem de işletmesinin ortakları olarak, ortaklarından kastım şu. Bir otelin içerisindeki farklı restoran markaları, yani dışarıdan gelmiş restoran markaları vesaire anlamında söylüyorum. Olarak çok başarılı bir konsepti var. Wyndham Grand Kalamış İstanbul'dan bahsediyorum. İstanbul'un Anadolu yakasında, Kalamış sahilinde, nefis manzaralar eşliğinde çok güzel bir uluslararası otel gerçekten. Wyndham Grand markası ile işletiliyor. Bence çok da iyi işletiliyor. İstanbul'daki 10 numaralı otelim. Gecelik fiyatı, bu arada bu oteller doğal olarak en iyi 10 olduğu için pahalı oteller. Gecelik fiyatı Aralık ayında 2 kişi kahvaltı dahil 1600 lira civarında. Wyndham Grand Kalamış'la İstanbul en iyi 10 otele başlıyoruz. 10 numara. Buyurun.
9 numara İstanbul'un en önemli turistik merkezlerinden bir tanesinden Sultanahmet'te. Bu arada burada, tam da burada aslında başka bir otel seçerdim ama ve lakin o otel 1 Nisan'a kadar kapalı, tadilatta. Dolayısıyla alternatif olarak söyleyeceğim otelle devam etmek zorundayım. Hacı Sofya Mansions ya da Mansions ya da Mansions, nasıl okursanız Hacı Sofya Mansiyonları diyelim, Ayasofya Mansiyonları diyelim. Çok güzel bir otel gerçekten, çok şık bir otel. 2021 listesinde İstanbul'un 9 numaralı oteli ve gecelik fiyatı 2 kişi kahvaltı dahil 3500 lira civarında efendim. Hacı Sofya Mansions, buyurun. İstanbul'un en iyi otelleri listesinde 8 numarada bir klasik var. İstanbul'un ilk 5 yıldızlı oteli, ilk uluslararası oteli 1950'lerden beri yerinde duruyor. Müthiş bir konumu, müthiş bir manzarası var ve hala belirli çizgide o ününü korumaya devam ediyor. Hilton İstanbul Bosphorus'tan söz ediyorum. Hilton İstanbul Bosphorus'un iki kişi Aralık ayı içerisinde gecelik fiyatı kahvaltı dahil 3300 lira civarında. Hala çok güzel bir otel gerçekten. Hilton İstanbul Bosphorus 8 numara. Buyurun.
7 numarada bu kez Barbaros Bulvarı'ndan, yani böyle Beşiktaş'a inen o dikçe inen yokuşun hemen sol tarafında Boğaz manzarasını olağanüstü alan bir otel var. Swiss Hotel The Bosphorus. Swiss Hotel'de bir klasik artık, klasik haline geldi. Onun da fiyatı 3400 lira civarında Aralık ayında. Bunlar tabii uluslararası zincirler ve belirli kalite standartlarında hizmet vermeye çalışıyorlar. Swiss de onu koruyanlardan bir tanesi. 7 numarada Swiss Hotel The Bosphorus, İstanbul, buyurun.
6 numaradaki otelimin gecelik fiyatı Aralık ayında 2 kişi 4500 lira civarında. Dedim ya, lüks oteller bunlar. İstanbul'un en iyi sınıf otelleri. Bu otelin binasını hiç sevmem. Yani dürüst olmak gerekirse çok çirkin bir binadır. Süzer Plaza'da otel. Ama otelin kendisi, işletmesi, manzaraları olağanüstü. Hani söyleyecek hiçbir şey yok gerçekten. İstanbul en iyi oteller listesinde gecelik fiyatı 4500 lirayla benim işletmecilik anlamında da çok beğendiğim bir otel var. Ritz-Carlton İstanbul. Buyurun. Geldik 5 numaraya. Tabii İstanbul'da bütün böyle lüks otelleri bu listeye almam mümkün değil. Bunlar bir otelci olarak benim seçimlerim. Sizler farklı tercihlerde bulunabilirsiniz elbette. Ya da şu otel niye yok kardeşim diyeceğiniz oteller olabilir elbette. Ama bu bir seçim. Sonuçta 10 tane otel seçmek gerekti bu program için. Süre ona göre ayarlandı. O yüzden 10 tane otel seçiyorum. İşte 5 numara yine bir Hilton grubu oteli ama bu kez Conrad. Yani Hilton'un en önemli otel markalarından bir tanesi. Conrad İstanbul. Gecelik fiyatı 3400-3500 lira civarında Aralık ayında. Conrad İstanbul'da gerek hizmet anlayışı gerek durduğu konum ve konumdan gördüğü boğaz manzarasıyla gerçekten İstanbul otelleri arasında ayrıcalıklı bir konuma sahip. Conrad İstanbul 5. sırada efendim.
Dördüncü sıradaki otelim için karşıya geçiyoruz. Anadolu yakasına, Kanlıca'ya. Kanlıca'da gerçekten müthiş bir konumda, Boğaz'ın tam üzerinde, size Boğaz'ın üzerinde kahvaltı etme imkanı sağlayan, böyle odanızdan çıkıp ön tarafa veranda, yani verandanızın Boğaz'da olduğunu düşünün. Öyle hayal edin. Az sonra göreceksiniz zaten. Çok keyifli bir otel var 4. sırada. İsmi Ajya. Ajya Otel, Kanlıca, İstanbul. Fiyatı 3000-3200 lira seviyesindedir. Değişebilir elbette güne göre. Çünkü bu otellerin fiyatları böyle günlük aksiyon alabilirler. Çok da normal, doluluklara göre vesaire. Ama bu civarda bir fiyat. Küçük bir oteldir Ajya. Böyle suya dokunmak istiyorum, boğazın üzerinde olmak istiyorum derseniz tercih etmeniz gereken otellerden bir tanesi 4. sırada. Ajya. Buyurun.
Üçüncü sırada da yine Anadolu yakasından ve yine tam Boğaz'ın üstünde, Boğaz'a dokunabileceğiniz yerde bir otel var. Kuleli sahilinde. Kuleli'de Sumahan on the Water, yani suyun üzerindeki Sumahan isimli bir otel var. Bence İstanbul'un en güzel 3 numaralı oteli. Küçük, çok az sayıda misafire hizmet veriyor. Biraz da tabii onun avantajıyla diyelim çok da keyifli hizmet vermeye çalışıyor gerçekten. Sumahan on the Water, orada kalmaya diyebilir. Pahalı bir fiyatı var. Gecelik fiyatı 4600 lira. 2 kişi kahvaltı dahil. Sumahan on the Water, Kuleli. Buyurun. İstanbul en iyi 10 listesinde geldi iki numaraya, ikinci sıraya. En yeni otel, açılmış İstanbul'daki en yeni otellerden bir tanesi. Çok özel bir arkadaşım, bir okul arkadaşım, çok keyifli bir adam yönetiyor gerçekten. Genel müdürlüğünü yapıyor. Sevgili Harun Dursun, olağanüstü bir otelcidir. Gerçekten sınıf arkadaşım, saygı duyuyorum otelciliğe, yaptığı işe hayran olduğum arkadaşlarımdan bir tanesidir. Ve nefis bir oteli yönetiyor, nefis bir otel açtı. Mandarin Oriental Bosphorus'tan söz ediyorum. Belki de Boğaz'daki en yeni otel şu anda. Mandarin Oriental Boğaz'daki en pahalı otellerden de bir tanesi. Gecelik fiyatı Aralık ayında şöyle bir baktığında doluluklarıyla da ilgili tabii ama 8-9 bin liralar civarında. Çok pahalı ama başka bir lüksten ve başka bir sınıftan bahsediyoruz. Mandarin Oriental Bosphorus efendim. Buyurun.
İstanbul'un en iyi otelleri konulu bölümümüzde geldik bir numaraya. Benim için İstanbul'un en iyi oteline. Belki yakın gelecekte birkaç yıl sonra değiştirebilir, el değişebilir bu liderlik, bu birincilik elbette. Çünkü çok fazla rakip var. Boğaz'da çok fazla sayıda üst kalite otel var artık vesaire ama bence hala o otel, yani şimdi söyleyeceğim otel çizgi anlamında ve marka kalitesi, marka sürekliliği anlamında bir numara olmayı hak ediyor. Efendim Çırağan Kempinski'den bahsediyorum. Çırağan Sarayı Kempinski Otel Bosphorus. Çırağan Sarayı zaten kendi içinde olağanüstü bir bina. Tam Boğaz'ın üzerinde duran Çırağan'da, Çırağan Caddesi'nde. Müthiş bir lokasyondan söz ediyoruz. Yani lokasyonla yarışmak zaten çok zor. Ama onun ötesinde Çırağan Sarayı'nı uzun yıllardır işleten Kempinski markası da belki dünyadaki amiral gemisi olarak gördüğü için müthiş bir işletmecilik tarzı sunuyor. Çırağan'ın Aralık ayında iki kişi oda kahvaltı fiyatı 6.000 liralar seviyesinde. Buyurun. Benim için şu anda İstanbul'un bir numaralı oteli Çırağan Sarayı Kempinski.
Sizlere üst üste iki tane İstanbul bölümü anlatmaya çalıştım. Bir tanesinde İstanbul'a böyle ben öyle anlatıyorum. Normal <laughs> insanlar gibi gelip efendim söyleyeyim işte gezmek için veya iş için kalmak istediğinizde hangi bölgelerde hangi otelleri, alternatifleri seçebilirsiniz diye. O bir bölüm önceydi. Onu yayınladım. Şimdi yayınladığım bölümde İstanbul'da lüksü tanımlayan, İstanbul'da en iyi kaliteyi tanımlayan 10 oteli seçmekti. İşte onu da geride bıraktım. Lütfen abone olmayı unutmayın, olur mu? Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ve yayınlamaya gayret ettiğim bölümlerden haberdar olmanızı rica ediyorum. Ha ve devamında lütfen yorum yapın. Bu oteller benim seçtiğim oteller. Eğer siz ben şöyle bir otel buldum, gelip bunda kalmak istiyorum, ne dersin diye sormak isterseniz ya da yorum yapıp bu yorumla katkıda bulunmak isterseniz lütfen çekinmeyin. Her yoruma elimden geldiğince yanıt vermeye gayret ediyorum. Ve bir sonraki bölümde İstanbul'un çok keyifli bir bölgesinde adalarda olacağız. Adaları ziyaret edersek, adalarda bir hafta sonu geçirirsek hangi oteller alternatif olabilir onlara bakacağız efendim. O bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.